Rachid Ghezzal Beşiktaş'a transfer olduğunda hiç kimse böyle bir performans beklemiyordu. Kabul etmem gerekirse ben de böyle bir performans beklemiyordum. Ancak Rachid Ghezzal öyle bir grafik ortaya koydu ki Beşiktaş taraftarlarının dışında futbol severleri de mest etti. İngiltere deneyimi var, Fransa Ligi deneyimi var. Muazzam bir oyuncu, ayaklarına çok hakim. Sergen Yalçın'ın da özellikle kurmuş olduğu sistemde önemli dişlilerden biri. O çarkın dönebilmesi için önemli dişlilerden birisi. Peki Beşiktaş'ta gerçekten de kalacak mı Rachid Ghezzal? Rachid Ghezzal'ın Beşiktaş'ta kalma ihtimali bana göre yüzde kırk beş. Aldığım bilgilerden yola çıkarak bunu söylüyorum. Avrupa'dan bazı takımların kendisine ilgisi var. Şu an hangi takım olduğuna ulaşmaya çalışıyorum. Ulaşmam halinde sizlerle paylaşacağım. Ancak Beşiktaş'ta kalma ihtimalinin yüzde kırk beş olduğu bilgisine siyah beyazlı camiada, ki camia içinde kulağa delik derler yani, öyle bir isim. Onunla konuştuğumda böyle bir e, bilgiyi, bir fikri benimle paylaştı. Rachid Ghezzal'ın kalma ihtimali yüzde kırk beş dedi. Ve maliyet açısından da tabii ki bu tarz transferler çok çok önemli. Beşiktaş'ta kendisini bir kez daha gösterme fırsatı yakaladı Rachid Ghezzal ve açıkçası bu performansıyla da Avrupa'da bazı takımlara transfer olabilir. Birinci sınıf bir takıma gider demiyorum. Bu çok düşük bir ihtimal, ancak ikinci sınıf bir takıma gidebilir Avrupa'da. Bunun da altını çizmekte fayda görüyorum. Benzer bir durum Valentin Rosier için de var. Rosier'in de Beşiktaş'ta kalma ihtimali çok düşük. Neden çok düşük? Futbolcu istiyor, Beşiktaş istiyor ama kulübünün özellikle beş milyon euro da diretmesi çok farklı bir durum oluşturuyor. Beşiktaş'ın bir sağ bek oyuncusuna beş milyon euro vereceğini düşünmüyorum. Gökhan Gönül'ün bir buçuk milyon euroya oynadığı dönemde ki kendisinden de indirim istenmişti ve olmamıştı bu indirim, gerçekleşmemişti. altı yüz bin euroya oynatıyor şu anda Valentin Rosier'i Beşiktaş kulübü. Fakat bonservisi çok yüksek bu oyuncunun. Dolayısıyla kiralama yöntemi bir kez daha devreye girerse ve kulüpler anlaşabilirse Valentin Rosier kalır. Diğer ihtimalde güle güle Rosier denilebilir Beşiktaş'ta. Gelişmeler bu şekilde. Evet, Beşiktaş şampiyonluk açısından da tabii ki bir adım önde. Şampiyonluk bazı şeyleri değiştirir mi onu da zamanla göreceğiz.